Dostlarım selamlar, yeni bir C S G O Skins videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. beş tane bıçak çekilişim vardı. İkisinin bitmesine çok az bir süre kalmış. Burada görüyorsunuz alev yanıyor. Bu çekilişler her an bitebilir. Eğer katılmak istiyorsanız C S G O Skins'e gelip F B B kodumu kullanarak ne kadar fazla bakiye yatırmak yatırırsanız o kadar kazanma şansınız oluyor. on dolarınız on bir dolar, yüz dolarınız yüz on dolar olarak yansıyor siteye. Bir de burada görüyorsunuz abi, hangi bıçak çekilişine katılmak için ne kadar yatırmanız gerekiyor sağlarında yazıyor. Bu çekilişlere katılım sayısı çok düşük oldu. Yani şu anda yedi yüz dolarlık bıçağın çekilişine on beş kişi falan katılmış. Neredeyse yüzde altı yüzde yedi şansları var. O yüzden sizler de katılmak istiyorsanız F B B kodumu kullanarak ne kadar fazla bakiye yatırırsanız hem kazanma şansınız artıyor hem de çekilişlerime katılabiliyorsunuz. Hadi gelin güzel bir kasa savaşıyla videomuza başlayalım. Bir haftadır yoktum. Yeni kasa geldi mi diye bir bakacağız buradan. New yazan var mı? Yokmuş. Devam ediyoruz. Hala yok. Biz en iyisi kendi bildiğimiz kasalarla devam edelim. Mesela Hydra kasasını gidelim. Joker modda bir açalım abi. on tane ekliyorum hemen. üç bin altı yüz dolar. Bu kasa savaşını dört kişilik eşit modda açacağım. Bakalım katlayabilecek miyiz? İçinde efsanevi bir item var. Umarım yakalayabiliriz. Şimdi rastgele botlarımızı ekledik. Eşit modda açtığımız için hiç üzülmeye gerek yok. Kim ne çıkartırsa bize yarıyor. O yüzden buradan hep birlikte güzel itemler çekelim abi. İnşallah güzel itemler çekeriz. Şöyle ikinci kasamıza devam ediyoruz. Hala para eden adam gibi bir item göremedik. Hadi oğlum üçüncü kasa. Sarıyı görmemiz gerekiyor burada. Sarıyı görmediğimiz senaryoda sıçıyoruz arkadaşlar. Kasanın fiyatını arttıran zaten bu görmüş olduğunuz Rare Special Item. Ondan çıkartmak gerekiyor ama henüz bir tane bile görmediğimiz için bayağı bir zarar edeceğimiz bir kasa savaşı olacak gibi duruyor. Hala beş kasamız var. Katlama şansımız mevcut ama bir o kadar da zor. Hadi lan. Yani bakiyemizin bir kısmı çıkardı en azından şu sarıyı görseydik ama sarıyı bile göremedik. Toplam kırk kasa açıldı. Bir tane bile sarı görmek nasip olmadı. Yapacak bir şey yok. Aynı kasa savaşını kopyalayacağım bu arada. Yani bundan keyif alamadım çünkü. Bakiyemizin de bir yarısını alırız diye düşünüyorum buradan geri. Ne kadar aldık bakalım. üç bin altı yüz dolar vermiştik. bin dört yüz dolar aldık. Yarısını bile alamadık arkadaşlar ama e, ben burada durmayacağım tabii ki de. Yine eşit modda açıyorum. Bir mucize olur. Bir kere çıkarmıştık. Yine çıkartırız belki. Şu sarı itemden max itemi çektiğimiz anda yetmiş yedi bin dolar oluyor. O da dörde böldüğünde zaten kişi başı neredeyse on dokuz bin dolar falan geliyor. Şimdi ilk kasamızdan yine göremedik. İkinci kasamıza geçtik. Ee, ya abi iki tane sarının ortasında da durma ama çok üzücü ya. Vallahi var ya. Üçüncü kasaya geçtik. Orada da yok. Yani ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. yüzde beş şansı var, tamam mı bu sarı itemin?
kırk kasadan gelmedi. seksen kasadan da mı gelmeyecek? yüzde beş bu kadar zor bir şey değil ya. Vallahi değil beyler. Tüm şansımızı kullandık ama elde var sıfır maalesef dostlar. Yapacak bir şey yok. dört kasamız kaldı. Aha da ilk sarımızı gördük. Hadi lan. Abi iki yüz dolar mı? Yani bunun için mi bekledik bu kadar? Bir tane daha gördük. Aa, gerçekten <laughs> yani, yani tepkimi görüyorsunuz beyler. Yani bu kadar kötü bir şey olamazdı. Tabii ki de bizim başımıza gelir. Yani en kötü zaten yüz yirmi üç dolar çıkıyor. yüz seksen dolar geldi. Yani bayağı bir bakiyemizi şu anda bu kasada hiç ettik ama yapacak bir şey yok. Daha önce katladığımız senaryoları da gördünüz zaten. Her zaman katlamak imkansız. Şu anarşi kasasını bir açsak nasıl olur? yüz dolar oluyormuş. Abi koyacağım. Gideceğim on tane açacağım bundan. üç kişilik direkt başlatıyorum kasa savaşını. En iyi ihtimalle kelebek Doppler çıkıyormuş. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Yani bin tane açıyorsunuz, bir tane çıkıyor arkadaşlar. Öyle bir şansı var. Ee, şu anda biz de burada otuz tane açacağız toplamda. Çıkmayacak ama bakalım katlayabilecek miyiz? üç kişilik bir kasa savaşı oluşturduğumuz için kazanma şansımız yüzde otuz üç. İlk iki kasadan fena değil. Üçüncü kasamızda ne varmış? yirmi yedi dolar. Şu ana kadar yani çok da iyi ilerlemiyoruz açıkçası. İlerlememeye de devam ediyoruz. Hadi oğlum. yetmiş üç dolar. Yani kasanın fiyatının yüz dolar olduğunu varsayarsak bir tane bile katladığımız item çıkmadı. Adama eldiven geldi. O da seksen altı dolar. Baya kötü giden bir kasa savaşı şu anda. Hadi lan. Bak daha şu anda kasa savaşının parası çıkmadı lan. İnanılmaz. Çok rezalet bir kasaymış ya. Keşke böyle bir kasa açmasaydım yani. Sizlerin de seyir zevkini bozdum, öyle söyleyeyim. Yani bu kasanın bu kadar kötü olabileceğini asla tahmin etmemiştim. Bak son anda gitti faktörünü çıkardı, geçti bizi. Yani kasa savaşını kazanacaktık ama son anda kaybettik. Yapacak bir şey yok abi. Daha güzel bir kasa savaşıyla devam etmeye çalışacağız. Şimdi bu breakout kasasından bir on tane koyalım. Ee, yine üç kişilik açacağım. Herkes eşit modda değil bu sefer. Ee, kim güzel item çekerse o kazanacak. yüzde altı şansla da görmüş olduğunuz gibi sarı itemden geliyormuş. Rastgele botlarımızı ekledik. Kasa savaşımızı başlattık. Adrian ve Emily geldi. En şanslı iki bot var karşımızda. Bunları yenmek zor olacaktır ama yenmek istiyorum abi. bin beş yüz dolar verdik. Sarı itemimizi de aldık. bin iki yüz elli dolar. Gayet iyi arkadaşlar. Gerçekten sevindim şu anda. Az önce yüz yirmi yüz otuz dolarlık itemler almıştık. Şu an bin iki yüz dolar gelmesi beni sevindirdi. Umarım bir sarı daha çıkartabiliriz. Karımıza kar katarız. Çünkü çok fazla zararımız var şu anda. Hadi oğlum.
beş kasa kaldı. Bu beş kasadan bir sarı daha istiyorum sadece. yüzde altı şans. Çok çok zor değil. Yani bu şekilde devam ederse eyvah. Abi ortadaki bota bin altı yüz dolarlık sarı çıktı. Bir anda kaybettik kasa savaşını. Gerçekten çok kazanmayı denedim ama olmadı arkadaşlar. Olmayınca olmuyor. Yani battığımız senaryolarda da böyle oluyor görmüş olduğunuz gibi. Son kasa yine katlayamadık. Abi ben bırakamıyorum ama böyle ya. Vallahi bırakamıyorum. Ha, bu kadar batmak, e, koydu bana. Cidden koydu. Şu Hydra kasasını bir de tekli modda mı açsak ya? Nerede bu Hydra kasası abi? Gel buraya. Evet, Hydra kasasını bulduk şu anda. Jester modda açacağız arkadaşlar. Bakalım bir tane de olsa sarı item çıkartabilecek miyiz? Şöyle hızlı bir şekilde açtık. Be oğlum gelsene ya. Seni bekliyorum lan. Saatlerdir seni bekliyorum ya. Verdiğimizin yarısı bile gelmedi. İyiye gelmiş. Devam. Bir tane çıktığı anda bırakacağım. Hadi oğlum. İşte bu kadar. Hadi oğlum. Lütfen güzel bir şey ver. Lütfen. Lan üstteki gelseydi ya. Ah ah ah. Bu da iyi beyler. Of, gayet iyi. Tamam. Bu kadar yeterli. Gerçekten daha fazla zarar etmek istemiyorum. Eğer sizler de bonus kazanıp çekilişlerime katılmak istiyorsanız C S G O Skins'te F B B kodumu kullanmayı unutmayın.